O Avrupa'nın gökyüzündeki gücü, F on altı ile Kaan arasındaki köprü. Eurofighter savaş uçağı Türkiye için neden önemli? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve İngiltere Başbakanı Starmer, Eurofighter Typhoon savaş uçağı için imzaları attı. Birleşik Krallık yirmi adet Typhoon uçağı ile ilgili silah ve entegrasyon paketi sağlayacak ve anlaşmayla Türk Hava Kuvvetleri Typhoon kullanan onuncu Hava Kuvveti olacak. Hız, yüksek manevra kabiliyeti, gelişmiş teknik sistemler. Eurofighter, İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya ortaklığıyla geliştirilen dört buçuk nesil çok rollü bir savaş uçağı. Seyir füzeleri ve hassas bombaları taşıyabiliyor. Hem düşman uçaklarını hem yerdeki hedefleri vurabiliyor. Bu NATO'daki güvenliği derinleştirecek. İkili savunma sanayindeki işbirliğimizi de artıracak. Milli Muharip Uçak Kaan iki bin otuzda filoya girene kadar operasyonel boşluğu Eurofighter Typhoon dolduracak.